Başörtülerini göğüsleri üzerine, omuzları üzerine atsınlar diyor. Şimdi ben Allah'ı mı dinleyeceğim, seni mi dinleyeceğim? Fetva makamı sen misin? Allah ve Resulünden bir emir geldi mi? Bana göre böyle ya, ben bunu kabul etmem diyemezsin. Ben örtünmeni istemiyorum, tesettür sana yakışmıyor, Allah'ın emrini yapmak sana yakışmıyor demiş olur. Müslüman hanım kardeşlerim bana mesaj gönderiyor. Açıktım, bunu dinleyin. Açıktım, kocam bana dedi ki hocam, hanım sen kapanma, tesettür sana yakışmıyor. Gittim kapandım, sohbetlerini seyrettim, kapandım, tesettüre girdim hocam. Namaza da başladım. Kocam bana dedi ki tesettür sana yakışmıyor, ben seni kapalı istemiyorum. Hemen açıl. Şimdi tesettür kimin emridir kardeşler? Son peygamberin mi yoksa direkt olarak Allah'ın emri mi? Biliyorsunuz Kur'an'da iki tane şari, hüküm koyucu vardır. İki tane emir verici. Bir, Allah. İki, Resulü. Allah ve Resulü bir iş hakkında hüküm verdikleri zaman inanmış olan mümin erkekler ve kadınlara o iş hakkında bir fikir beyan etme hakkı yoktur. Ayettir bu. Allah ve Resulünden bir emir geldi mi? Bana göre böyle ya, ben bunu kabul etmem diyemezsin. Bu ayettir. Sen Müslüman isen bu ayete iman edeceksin. Şimdi bu kadın kardeşimiz kimin hükmüne boyun eğdi? Tesettür emri Muhammed Aleyhisselam'dan gelmedi, direkt Allah'tan. Bazı emirler vardır, direkt Allah'tan gelmiştir. Allah ne buyuruyor? Mümin kadınlara söyle, başörtülerini göğüslerin üzerine örtsünler. Göğüsleri üzerine örtsünler başörtülerini. Bak şöyle bağlasınlar demiyor. Şimdi cahil bir grup türemiş. Talebelerine diyor ki sakın başörtülerinizi iğnelemeyin, göğüslerinizin üstüne örtmeyin. Buradan bir bağ atın böyle yeter. Bağ atın buradan. Bu cahillere itibar etmeyin. Allah ve Resulü bunu emretmedi. Sahabe kadınları böyle örtünmediler. Buradan bağ nedir ya? yirmi sekiz Şubat'ta mıyız? Ne ayaksın oğlum sen? O yirmi sekiz Şubat'ta olur o. Herhangi bir okula gireceğin zaman, bir askeriye gireceğin zaman iğneleri çıkart diyorlardı askerler. Ortadan bağla diyorlardı böyle tık. Ortadan bağ, bağlatıyorlardı annelerimize. Benim askerlik yaptığım yere yemin törenine geldiler. Anneme demişler ki o iğneleri çıkart. İğnelere ne sorunuz var demiş ya. Nedir iğne? İğneleri çıkart demiş, başörtünü topla buradan bağla. Bağladığın zaman burası görünüyor, göğsü görünüyor. Ama Allah Kur'an'da başörtülerini göğüsleri üzerine, omuzları üzerine atsınlar diyor. Şimdi ben Allah'ı mı dinleyeceğim, seni mi dinleyeceğim? Fetva makamı sen misin? O talebelerine, müritlerine buradan bağlayın, üstüne örtmeyin diyenler Allah'a karşı geliyor. Konuma dönüyorum. Bu koca, bu koca kimin emrini hafife aldı? Ben bunu istemiyorum dedi. Direkt olarak Allah'ın emrini istemiyorum dedi. Bakın karısı, karısı başörtüsü takmasa, açık olsa kadın günahkardır. Kocası bu konuda hanımını ikaz etmezse, o konu hakkındaki ayet ve hadisleri hanımına göstermezse o da razı demektir. Kocası da karısının günahının bir mislini alır. Ama kocası ikaz eder ve konu hakkındaki bilgileri karısına gösterirse vebal kocadan kalkar. Açık olan kadın günaha girer sadece. Başı açık diye. Ama ikisi de Müslümandır. Her iki durumda da ikisi de Müslümandır. Koca ne zaman ki derse ben örtünmeni istemiyorum, tesettür sana yakışmıyor, Allah'ın emrini yapmak sana yakışmıyor demiş olur. Kim derse ki Allah'ın emri sana yakışmıyor, namaz sana yakışmıyor be hacı abi, namaz sana yakışmıyor. Bu adam kafirdir. Küfür işlemiştir. Abla çok güzel bir kadınsın. Yani şu güzelliği kapatmak sana yakışmıyor. Bırak bu tesettürü ya. Diyen adam dinden çıkmıştır. Elfazı küfür maddelerinden bir tanesidir. Herhangi bir ayete bugün hacca gidip Araplara para yedirmek günahtır. Kim dese bu sözü kafir olur. Senede bir kere hac yapmak Müslüman üzerine, mali durumu yerinde olan Müslüman üzerine farzdır. Mali durumun varsa yapacaksın bunu. Araplara olan kininden dolayı, yanlış hamleler yapmalarından dolayı adamlara kinlenmiş.
Kinlendiği için hacca saldırıyor. İslam'ın beş şartından bir tanesine saldırıyor. Bu adam kafir olur. Allah aşkına şu imanı bir anlayın. Şu akıl denen çobanı ilimlerle donatmazsanız çoban gafil bir şekilde uyur. Uyuduğu zaman ama şeytan uyumuyor. Şeytana uyku yok. Uyku bize. Çoban uyur, çantacı uyur, hoca uyur. Şeytan uyumaz. Su uyur, düşman uyumaz. Şu halde kardeşler kendimizi devamlı donanımlı bir hale getirmemiz lazım. Etrafımızda bu tür cahilce kelimeleri hanımına, kızına, oğluna söyleyen kim varsa adam oğluna diyor ki namazı bırak. Çocuk on beş yaşına gelmiş, sohbetimi dinlemiş, namaza başlamış. Baba oğluna mahalle baskısı yapıyor. Namazı bırak oğlum. Namaz kılmanı istemiyorum. Baba kötü bir şey yok ki. Bak bu çocuk arkadaşlarıyla beraber meyhaneye gitse, Fener'in maçını seyretse babası karşı gelmez. Çünkü normal bir şey der. Çocuk on beş yaşında Allah yoluna gelmiş, iki tane sohbetimi seyretmiş, namaza başlamış. Babası baskı yapıyor. Namazı bırak, ben razı değilim diyor. Herhangi bir kul namaz kılmam derse, yine fetva kitaplarımızda geçen elfaz-ı küfürden bir madde söyleyeceğim. Olayı daha iyi anlamanız için. Bir Müslüman kahvenin önünden geçiyor. O insanların çay içtiği, kağıt oynadıkları kahveler var ya. Kıraathane değil, kahve o. Kahvenin önünden geçiyor. Geçerken de oradaki bir Müslümana diyor ki, kardeşler ezan okunuyor. Namaz kılmaya gelir misiniz? Oradakilerin dört tanesi susuyor, bir şey demiyor. Önüne bakıyor. Bir tanesi de şöyle diyor. Ben namaz kılmam. Bakın ya inşallah sonra kılarız demiyor. Şöyle diyor. Ben namaz kılmam. Bu ne demektir biliyor musunuz? Ben namazın Allah'ın emri olduğuna inanmıyorum. Allah'ın emrini hafife alıyorum. Ben o namazla işim olmaz. Bu elfazı küfürdendir, kafirden sözlerdendir. Bakın diğer dört tanesi de namaza gitmedi ama onlar kafir olmadı. Sadece fasık. Namaz kılmadığı için günahkardır. Hesabını Allah'a verirler. Ama bu adam tavır yaptı. Allah'ın yetmiş yerde farz kıldığı hükme tavır yaptı. Ve dedi ki ben namaz kılmam. Benim namazla işim olmaz. Allah'a savaş açtı. Bir patron düşünün. Namaz kılmıyor. Ya da örneği ilerleteyim. Namaz kılıyor. Ama şu sözü söylüyor. İşçilerimden hiçbir tanesinin fabrikamda namaz kılmasına izin vermem. Vallahi billahi bu patron Stalin gibi kafirdir. Hocam namaz kılıyor bu adam. İki defa hacca gitmiş. Bunu söyleyen bir adam Allah'ın dinine savaş açmış demektir. Allah'a savaş açan Firavundur, Nemrut'tur, Karun'dur. İşi bitmiştir. Şehadet getirecek, İslam'a tekrar geri dönecek. Ne demek namaz kıldırmam ya? Ben fabrikamda yemek yedirmem diyebiliyor musun? Fabrikamda yemek yedirmem. Var mı baba yiğit böyle? Bu robot mu bu adamlar? Yemek yiyecekler bunlar. Benim fabrikamda kimse tuvalete gidemez. Dışarı çıkın. Diyebilir misiniz bunu kardeşler? Bu adamların ihtiyacı bu ya. Defi hacet her insanın ihtiyacıdır. Yemek yemek gibi asli ihtiyacımızdır namaz. Bu namazı kılmıyorsan sana yazık.